Yani on, senden gittikten sonra mumla mı arayacaksın, aramayacaksın mı? Hayır, hayır, hayır. Bırakın o ellerinizi de. Ne oluyor öyle? Abuk subuk. Sen o tarafa, sen o tarafa. Geç hadi kızım, biraz hızlı hızlı hadi, süre geçiyor. yirmi bir yaşına kadar üç kere evlenmişsin, hızlı hızlı stüdyoda ağır ağır. Gel sen de şöyle otur. E bu da küçük. E, asker arkadaşı işte. Sen de çıkar maskeni, niye çıkarmıyorsun?
Yok.
E çıkar, insanlar seni tanısın.
Çıkar çıkar görsün insanlar.
Tanımasını istemiyorum ablam.
Çıkar.
Neden? Ne anlatacaklarından korkuyorsun?
Seviyorsun ya çıkar. Ben senden daha çok seviyorum, emin ol. Sen adam değilsin. Biz senden aynı yerde yattık, ekmek yedik. Sen geldin ihanetlik ettin.
Ben hiçbir konuşma yapmıyorum. Bir sele bırakıyorum.
Senin karakterin bu kadar.
Sen ağlıyor musun?
Askerde
Dur bir dakika, sen niye ağlıyorsun?
Yok, alamıyorum.
Ağlıyor musun? Ben de ağlıyor musun?
Hayır, sadece burnum akıyor da ondandır.
Ha.
askerde komutanlara içeriye
Bir mendil de verelim. Saçma sapan şimdi şeyleri anlatmayın ya.
Ya sen de
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
sen böyle bir insansın.
Allah'ım. Buraya da gelen birbirini anlatmak için ay kimseye de hiçbir done vermeyeceksin.
bütün, bütün kirli çamaşırları çıkarmaya çalışıyorlar.
Ay evet. Oğlum sen şimdi bu senin asker arkadaşın değil mi?
Değil.
Nasıl değil?
Bu asker arkadaşım değil.
E askerde bir gün bile aynı yerde kalırsan asker arkadaşın oluyorsun.
Kalmadık da.
Yalan söylüyor, on gün kaldık koğuşun içinde.
E nasıl o zaman
Nasıl kalmadık?
Sadece benim telefonumu kullanıyor.
senin tele...
Başka bir şey yok. Eşimi arayıp deyip veriyordum.
E senin telefonu nasıl kullanıyor? Sen orada bakkaldığında senin telefonunu kullanmıyor. Sen de orada askerlik yapmıyor muydun?
Hayır, askeriyede tuşlu telefon serbesttir.
Tuşluyla dokunmatik kullanıyordun, görüntülü de konuşuyordun.
Onun da bir saati var da neyse artık.
Saati değil onun ablam. Değil.
He, yok saati. Bir tek size yok zaten. An anlıyorum. Ee, oğlum siz işte ikiniz aynı yerde askerlik yapmıyor muydunuz?
O geldi, ben geldikten sonra ben çıktım gittim. Tezkere aldım.
on gün sonra testleri aldın. Aynı yerde yattık diyorduk.
Ay bu polisler giriyorlar mesela koleje, herkese devrem diyorlar. Önüne, arkasına, sağına, soluna, sonrasından gelene falan yani. Bir gün bile kalsalar, bir yıl bile kalsalar, küçüğüne büyüğüne. Askerler askerliğe de gidildiği zaman siz aynı işte ne denir, aynı karargahta değil miydiniz orduda, ne deniyor ona?
Tabii.
Koğuşta, aynı koğuşta yatma kalkıyordunuz.
Aynı birlikte değil miydiniz yani? Aynı koğuşta yatmadınız mı?
Sadece aynı yerde kalabiliyoruz ama fakat herhangi bir iş gibi hiçbir sağlamamız yok zaten.
Tam aynı koğuşta mı kalıyordunuz?
Aynen.
He?
E buyur.
Evet.
Tam nerede yapıyordunuz siz askerliği?
Sparta Eğirdir Dağ Komandosu olarak yapıyordum.
Heh. Bir de komando olacaksınız. Yani birbirinize böyle bir şey olduğu zaman destek vermek için orada koğuştasınız yani.
Yok.
Öyle yetiştiriyorlar.
Yok, bu üst kata kalıyordu, ben alt kata kalıyordum.
Yalan söylüyor abla ya.
Ya çıldırtacak beni ya.
Yalan çavuştu başımızda ya koğuşta.
Üst katı alt katı mı var ya?
Koğuşta çavuştu. Ne yapıyorsak beraber yapıyorduk.
Ya ne fark eder üst kat, alt kat, e, yan
Bak kar, yalancısın yalancı.
Dur, laf mı
oda,
Tamam neyse.
Bu kızı da böyle kandırdın işte.
Allah'ını seversen ya?
Yani bu senin sonuçta asker arkadaşın değil miydi arkadaşım?
Sizin anlatınıza göre asker arkadaşım oluyor.
Benim anlattığıma göre değil yani.
Yok, sizin anlattığınıza göre asker arkadaşız, beraber yatmışız, içmişiz.
Ya kardeşim
Askere
Sizinkize göre.
aynı koğuşta, aynı takımda
içmek için gidilmiyor kardeşim, Allah Allah.
Kaldık, evet kaldık.
askerlik yapıyorsun.
Yaptım.
A abla komutanımı bağlattırabilirim.
Vatan görevini yaptığı zaman senin telefonundan istifade ediyor. Senin telefonunu rica ediyor. Eşimi arayayım diye. Sen de bu insanlığa evet diyorsun. Ondan sonra nasıl kalkıp da asker arkadaşının hanımını arayıp Ona gel seninle beraber olalım, boşan seni alayım vesaire. Aşk şevk konuşmalarını nasıl yapıyorsun?
Evet, nasıl yapıyorsun dinleyelim.
İyi anladınız beni hocam. Hocam şu an kendisi yüz yüzeyiz.
Ha.
Ben öyle bir şey aradım mı? Öyle bir şey sana söyledim mi?
Kabul etti telefonda. Telefonda kaynanam gelsin kabul
Budur kendisi.
Bir dakika dur
etti.
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Rahmi Bey, bir dur, nasıl oldu yani?
Sen yalnız suçlu değilsin.
Nasıl oldu? Hayatım konuşturacağım seni.
Sadece bir sel beni,
Bir saniye bir, bir dinleyelim sonra sen hep konuş ama bir dinlemedik daha.
Ha. Tamam.
bir sel arıyor beni işte Emirhan böyle, Emirhan şöyle böyle, abim, kardeşim diye konuşuyorduk.
Nasıl yani?
Akşam ansızın Emirhan ne yapıyor, Emirhan ne diyor, Emirhan'ı sorup duruyordu bana.
Ne, ne şöyle böyle ne mesela? Yani sen Emirhan'la siz alttasınız üstte.
Aramanın sebebi sadece benimle tanışmak amacıymış.
Hani sen alttasın üsttesin hani tanımıyorsun da nasıl seni arayıp Emirhan'ı sana söylüyor.
Yalan abla yalan. Allah belamı versin yalan ya.
Bir dur be çocuğum ha.
Sadece Emirhan'la ilgili ben, beni çağırıyordu. Ben onu ara dedim, ben tezkere aldım çıktım askerlikten.
Yalan.
E tamam tezkere aldın çıktın sonra ne oldu?
Askerliği anlatıyordum böyle böyle ileride, ilerledikçe kendisi bir zat.
Nasıl ilerliyor nasıl ilerliyor?
Sevgilin ol.
Sonra sen tezkere aldın.
Çıktım gittim.
Tamam o hatta asker hattı oluyor kapatıyorsun sonra o hattı.
Yok, normal kullandığım şahsi hat vardı.
Yok abi vallahi bak bu ülkedeki kurallar birilerine işliyor birilerine işlemiyor. Ben anlamadım ya. Sonra ne oldu? Onunla sen devam ettin. Sonra sen mi onu aradın o mu seni aradı?
Birse beni, bir
Ben aradım.
Ha?
aradı.
Ben aradım.
O aradı seni.
Evet.
Evet.
Ne dedi arayı?
Hep askerle ilgili sorular soruyordu. Ben de cevaplıyordum.
Hangi ne mesela ne yapıyordu? Hani günde kaç kere şınav çekiyorsunuz falan mı?
Nasıl askerlikti?
Ne yani?
Aynen askerlikle ilgili sorular soruyordu sana.
Ne mesela askerlikle ilgili benim hiç ilgimi çeken bir şey yok mesela.
Bildiğiniz gibi askerlik.
O senin ne ilgini çekiyordu da arıyor. Ben hiç merak etmiyorum askerde ne yaptıklarını.
Emirhan askerde ne yapıyor diyordum. Hatta Emirhan diyordu lavaboları temizliyor. Hatta onlar onu lavaboya verdiler. Şöyledir böyledir diyordu. Ondan sonra işte ben de dedim sana aşık oldum dedim.
Bak.
Ben dedim evet ben dedim.
Ya
Ben suçumu
Kaç gün sonra aşık oldun?
abla.
kabulleniyorum.
Kaç gün sonra oldu?
Bir ay sonra aşık oldum.
Emirhan'ın lavabo temizlemesini konuştuktan sonra.
Ya onları geçtikten sonra abla ben kendisine itiraf ettim. Seni seviyorum diye ben dedim.
Abla bir şey diyebilir miyim?
Ben dedim böyle böyleyim dedim. Emirhan dedim bana böyle böyle yapıyor dedim.
Bak annen gelsin hepsini anlatacak.
<laughs> Ee, sen, sen evli misin?
Ben sana hayatta bir şey yapmadım.
Yok, bekarım.
Hiç evlendin mi?
Hayır.
E tamam o da seni seviyorum deyince tamam ben de mi seni seviyorum dedin yani?
Evet.
Tamam peki ama sen onun biliyorsun resmi nikahlı evli bak adamı göster yanında bak evlilik cüzdanı var.
Olabilir. Olabilir.
Ha?
Bu ne?
Olabilir.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kendi özgür iradesiyle değil mi?
O da kapanacak.
He?
Özgür iradeyle bunun ne alakası var? Yani sen şimdi bu kadını ne diye alıyorsun yani Urfa'ya sana geliyor.
Yok ben ben almadım. Kendisi geldi. Budur.
Yalan yalan.
Sen çağırmadan mı geldin?
Geldiler aldılar.
Aa, evet.
Al.
Evet.
Nasıl yani?
Ben taksiyle gittim. Ondan sonra Urfa'ya varınca ben kendisini aradım. O da beni orada bekliyordu. Bir yer söyledi bana.
yirmi T L parası vardı sadece.
Yani sen Urfa'ya giderken ben Urfa'ya geleyim mi diye sormadan mı gittin?
Ben Urfa'ya gelmek istiyorum yanına dedim. Ben dedim Emirhan'dan ayrılmak istiyorum dedim.
E
Ben kendisine söyledim tamam dedi gel dedi.
o ne dedi?
Şey boşanma davalarına dedi burada dedi şey yaparız dedim. Avukat tutarız dedi. Bu anlaşmalı çekişmeli boşanma olur dedi.
Öyle oldu. Ondan sonra işte ben geldim. Taksiye neyse ücreti kendisi verdi. Ben geldim. Ben baskı altında da değilim. Ben sevdiğim adama gittim. Sevmediğim bir adamla durmak istemiyordum.
on beş dakika evvel de kafam karışıktı, Emirhan'a mı döneyim ona mı diyorsun?
He.
Emirhan'a döneyim mi demedim.
He.
Annemle dedim. Halil arasında kaldım dedim. Annem Emirhan'ı da boşamak istiyorsan boşa dedi. Halil de bırak dedi ama bana dön dedi.
Şimdi annen gelsin sana sunacak teklifini.
Arkadaşlara öyle söylememişsin. Emirhan'a da dönerim hani dönersem annemle demişsin.
Ben annemgile dönersem dedim, Emirhan da orada dedim.
Tamam ben giderim, sen evine dön.
He. Ya o zaman Emirhan'a dönmüş olacaksın işte.
O insanlar perişan olmasın.
Ben Emirhan'a asla kesinlikle dönmeyeceğim. Ben Halil'e dönmeye karar verdim.
Kafa gidik yazık. Annesi de diyormuş ki seni Halil öldürür. Niye?
Hocam e, şimdi bizim doğu deyince insan aklına bir sürü şeyler
Ya tehdit, telefonda tehdit ediyor
Hiç
geliyor.
ya.
alakası yok.
Tehdit değil.
Hiç
He,
Tehdit değil.
alakası yok yani.
ben sizi rezil ederim şöyle.
Öyle siz düşünceniz öyledir.
Annen söyledi.
Şu an annesi gelir.
Ya ben, ben demiyorum ki bunu. Benim düşüncem niye olsun? Siz nerelisiniz ki zaten?
Biz Belen Gedikliyiz, Gedikliyiz.
Hatay.
Hataylı.
Tam onlar da Hatay'da oturuyorlar zaten. Hatay Urfa arası ne kadar yani?
İşte orayı bilmeyen insan
Onunla alakası yok. Onun senin... Ya kardeşim ülkede herkesin ailesinde doğulu da var, batılı da var. Onunla alakası yok.
ön yargılı oluyorlar ya.
Hayır, ön yargılı olmuyor. O se hayır, o seninle ilgili başka şeylerden bahsediyor.
Oluyor, annesi ön yargılıdır şu an.
Emirhan'ın da anlattı.
Yok, doğu deyince.
Senin var mı böyle yasa dışı işler?
Doğru.
Benim mi?
Ya şeyinizi katmayın doğduğunuz yeri, kusura bakma yani.
Rahat.
Sen Urfalıyım diye Urfa'yı kendine ait sanıyorsan yanılıyorsun.
Hayır.
Aynı zamanda da benim yani.
Doğrudur.
He. Sen, o senin kişiliğinle ilgili söylüyor. Senin var mı böyle karıştığın suçlar falan? Emirhan'la iddia ediyor.
Eskiden bir cahillik yaptığım oldu.
Cahillik derken
Yaptığım bir suç işledim.
böyle cinayet, yaralama falan gibi mi?
Yok, hayır, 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 hayır.
Madde kullanımıyla mı ilgiliydi?
Hayır.
Dolandırıcılık. Ee, yalanına bak.
Yalanına diyor. Abla
Ben
Ay ona uyuş...
üzerinde yakalattı.
çıkarttım. Ben senden evlenmeden önce.
Yasaklı madde diyelim. E peki tamam. O yapmış, gittin onunla evlendin, mutlu olmadın. Gene aynı benzer şeyleri yapana niye gidiyorsun o zaman?
Gene aynısı olacak. Ama bu sefer annen de silecek, baban da.
Abla bu öyle bir şey yapmıyor. Bana en başta söyledi.
Ne söyledi?
Benim böyle böyle dedi yap, tamam dolandırıcılık yaptı yapmadı değil. Bunu ben de biliyorum. Bana söyledi kendisi.
E şu an ne iş yapıyorsun?
Şu an ben tarım işçisiyim.
Ha?
Tarım işçisiyim.
Seni pamukta çalıştıracaklar it gibi. Ya ben kıyamazdım, kıyamazdım. Dokunmaya kıyamazdım. Çalış sürün, umurumda değil.
Üç kere evlendiğini biliyor musun?
Sevdiğim adam yanımdaysa sürünmeye de hazırım.
Efendim?
Annen de siliyor, baban seni mahkemeden siliyor, mahkemeden, evlatlıktan.
Sen evlenirsen dördüncü kocası olacaksın.
Sen bunu hak ettin.
Biliyorum, her şeyi biliyorum ben. Anlatmanıza gerek.
Bizim gizlimiz saklımız yok. Ben her şeyi açıklama yaptım. Kendisi de bana açıkladı her şeyi.
Gizliyi saklıyı görün.
Çok hızlı kararlar vermesi ve çok hızlı karar değiştirmesi de seni ürkütmüyor mu?
Hayır.
Benim
Bu,
Yani öyle bir soru
zaten buraya
bu burada bir
soruyorsun ki yani
gelmemin sebebi de
yani ama
gerçekten yani
fotoğraflarımı kaldırtmak.
ama burada burada çok ciddi bir sıkıntı var.
öyle bir soru sor yani bambaşka bir bambaşka bir şey yani.
Yani hayır, beş dakika önce ben anneme gidebilirim diyor.
Ya o onun hızlı kararlar vermesini mi düşünüyor sence?
Ben anneme gidebilirim diyor beş dakika önce. Senden vazgeçebiliyor. Beş dakika önce.
Ne annemden vazgeçebiliyorum dedim, ne Halil'den vazgeçebiliyorum dedim.
Bak buraya geldiğinde beş dakika önce sen bir saniye beş dakika önce senden de vazgeçebileceğini söyledi.
Ben dedim ortada kalıyorum dedim.
Üç gün sonra karşısına başka bir adam çıktığında ona da aşık olabilecek bir yapı çiziyor.
Konuştuğumda zaten Halil yanımdaydı. Yani not alındığında yanımdaydı.
Bu seni ürkütmüyor mu?
Ürkütmüyor.
Ürkütmüyor. Peki.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.